Merhaba arkadaşlar. Şimdi tatlı yapacağım. İrmikli kadayıflı kadayıf topları şöyle. Öncelikle e, şeyimi, şerbetimi hazırlayacağım. iki buçuk su bardağı şeker, şeker, üç su bardağı su ve biraz limon sıkıyorum. bir iki damla. Bunu ocağa alıyorum öncelikle. Şerbetini hazırlıyorum. Şimdi hamuru için yüz yirmi beş gram tereyağı. İki tane yumurta var. Birinin akını ayıracağız. Üzerini kaplaması için. Şimdi birinin akını ayırdık. İki tane yumurta. Bir çay bardağı sıvı yağ. Bir buçuk yemek kaşığı pudra şekeri. Bir çay bardağı irmik. Bir paket kabartma tozu. İki buçuktan biraz fazla unum var. Hepsini katmayacağım. Yavaş yavaş yedirerek. üç, üç su bardağına yakın un. Bunu hamur haline getireceğiz. Şimdi hamurum tamam. Güzelce yoğurduk. Şimdi bunları yuvarlak bir ceviz büyüklüğünde alıp yuvarlaklar haline getiriyoruz. Bu arada bunun içine ceviz dövülüp e, ceviz de katabilirsiniz. Yarım su bardağı kadar. Ben koymadım. Şu şekilde yuvarlak haline getirip e, yumurtanın akına buluyoruz. Daha sonra böyle kadayıf kadayıfa batırıyorum. Böyle böyle yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye sıralıyoruz. Tatlının adı bu arada e, kadayıflı irmik tatlısı. Adı aklıma gelmemişti ilk başta.
Kadayıfı ben şeyden aldım. Marketten hazır şey e, muhallebilik şey diye satılıyor. Muhallebilik kadayıf. Kırık kırık dövülmüş hazır şey kavrulmuş. Böyle böyle yapacağız hepsini. Şimdi fırına, tatlımız fırına hazır. Fırın şimdi yüz doksan derecelik fırında yirmi beş dakika kadar pişireceğiz. Şimdi tatlımız fırından çıktı. Bunu daha küçük bir fırına, şey tepsiye sıralıyorum. Biraz daha kabaracak. İlk sıcağı geçti. Hani çok sıcak değil. Şerbet de soğuttuk zaten. Şerbetini döküyorum. Bu böyle iki üç saat bekleyecek. İsterseniz hemen çeksin, isterseniz üstünü kapatabilirsiniz. Evet, tatlımız hazır servise. Herkese afiyet olsun.